Karışık. Afiyet olsun. Aslı nerede?
Tek başıma kalmak istiyorum dedi. Kız iyice perişan oldu kelebek. Ne yapacağım ben ya?
Ne olmuş? Ne demiş o gevşek?
Bilmiyorum ki. Ama Aslı iyice çökmüş. Garip.
Uzay mı bir şey demiş oğlum?
Demiştir o, demeden durur mu hayvan herif?
Birader gidelim dövelim. Ha? Zaten partiden beri uyuzu.
Oğlum ben bilmiyor muyum ya? Ama Aslı kızar işte.
Ha, oğlum sen iyice marshmallow oldun ha, böyle yumuş yumuş. Haberin olsun. Nereden duyacak lan? Bak böyle elimizin içiyle içiyle vururuz. Hiçbir şey olmaz Ateş. Ha?
Karıştı karıştı. Tamam. Ne bu? Kıvrım kıvrım oldun. Arap saçına dönmüşsün. Söyle.
Abi ben sana nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Aslı senin bana diyemeyeceğin bir şey var mı? Söyle bakayım. Hadi.
Abi annem.
Ne olmuş anana? Bura mı geldi yoksa?
Yok abi ben gittim.
Nasıl gittin kızım? Nereden buldun izini?
Buldum işte. İzmir'deymiş. Ateşle gittik.
Ah be kızım. E haber verseydin biz de gelirdik.
Gittik işte.
Ne dedi sana? Kötü bir şey mi dedi? Utancındandır ha. Ne?
Ben senin annen değilim dedi.
O ne saçma sapan lafmış be?
2 sene bakmış. Ondan sonra da bırakıp gitmiş.
Tövbe tövbe ya, olur mu öyle şey kızım bunca yıl sonra? Ne konuşuyor bu kadın böyle?
Almışlar abi beni işte. Bizim kızımız değilsin dedi kadın.
Ne baban?
Babam değilmiş.
Aslı kızım ne yaptın sen? Hemen yabancı bir kadın lafıyla. Baban ne diyor?
Soramadım ki abi, balıkta haber alınamıyor.
E dur bir baban gelsin bakalım. Al sen. Sil şu gözlerinin yaşını bakayım.
Tamam.
Abi ya gelemezse? Burnun ardında apartman boyu dalga var diyorlar.
Gelir gelemez mi ilk defa mı dalga oluyor kızım? Gelecek tabii. Kaptan o.
Abi ya babam değilse? Sen duydun mu bununla ilgili bir şey bugüne kadar?
Ya ben bilsem senden saklar mıyım Aslı? Tanımıyor mu beni? Asım kaptan. Yani söylerdi, anlatırdı.
Abi benim bunları senden başka soracağım kimse yok. O günleri bilen.
Ya ben varım işte kızım, tamam. Ben senin abin değil miyim?
Abi ben çok utanıyorum.
Allah Allah. Ah be güzel kızım, utanacak ne var? Ha? Utanacak ne var? Senin bir günahın yok ki.
Abi sen benim annemi tanır mıydın?
Az. Tuhaf bir kadındı annen. Öyle çok konuşmaz etmezdi kimseyle. Azıcık merhabamız vardı o kadar.
Hamileyken gördün mü peki?
Bir gece hatırlıyorum, sarhoştu babam. Anlatıvermişti. Ağladı ağladı anlattı. Çocuklar olmuyordu bu. O zamanlarda tüp bebek, cart bebek, cürt bebek o kadar kolay değildi. Tarlayı tapanı sattı dedenin, baban. Bunlar kayboluverdiler sonra.
Nereye?
İşte İzmir'e gitmişler tedaviye. Sen olasın diye. Ya?
Olmadı dedi kadın. Babanın çocuğu olmuyordu dedi. Zaten kadının bir tane kızı varmış.
Ne haber geldi ya? Anan gebeymiş.
Görmedin yani hamile. Bak işte. Sen de görmemişsin o kadın hamileyken.
Aslı. De ki görmedik. Ne olacak?
Görmemişsin ama. Benle beraber mi geldiler peki Bodrum'a? Ne kadar küçüktüm ben.
Küçücük bir şeydin, el kadar bebeciktin. Koydular önümüze. Çeyreğimizi taktık. Agucuk gugucuk oynadık. Ne tatlıymış dedik. O zaman da böyle boncuk boncuk bakardın. Güzel gözlü kızım benim. Kızım. Bak sen sen olmuşsun artık. Bizim canımız olmuşsun. Ne değiştirecekmiş bunu bundan sonra? Ha? Akıtma gözünün yaşını pırlantam. Kıyamam ben sana. Güzel kızım benim.
Pıtırcık aç bakayım ağzını. Yeni çıktı.
Teşekkür ederim Yıldız teyzeciğim. Hiç canım istemiyor.
Ne oldu, sen iyi misin yavrum?
Yo, iyiyim. Ben bir limana bakayım. Bakayım.
Sen bilirsin kızım.
Ben de geliyorum.
Yok abi, yürüyeyim ben biraz. Görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Kızım dikkatli git.
Nesi var?
Kuşkaşı ısmarlayayım mı size? İçiniz şişmedi mi mozzarella'dan?
Ne söyledin lan sen Aslı'ya? Hı?
Lan ben
Uzay ne söyledin Aslı'ya? Söyle artık.
ne diyeceğim bir şey bilmiyorum dedim.
Bilmiyorsan ne konuşuyorsun oğlum?
Nasıl?
Bana bak birader. Buralarda çok dolaşıyorsun ha.
Buralıyız ya biz.
Biz nereliyiz?
Çekmeköy.
Bak bıdı bıdı yapma. Aslı ile bir de annesi hakkında konuşma, tamam mı?
Ya bir şey sordu söyledim.
Söylemeyeceksin işte. Durumdan vazife çıkarmayacaksın.
Durumu ben çıkardım. Vazifesi mi kalmış? Siz burada otururken ben gittim annesini buldum.
Ne buldun lan, ne buldun? Ha? Annesi mi o uyar herif? Bana bak birader. Aslı benim canım ciğerim. Eğer onun kılına dahi zarar gelirse seni çok fena yaparım Uzay.
Asıl sen bana bak, hiçbir şey yapamazsın. Ben size iyilik yaptım lan. Bu mu karşılığı?
Ne iyilik yaptın?
Abini buldum, terbiyesiz.
Uzay. Uzatma dedik hadi.
Oğlum anlaşıldı. Size iyilik yaramıyor. O okulun önünde yediğin dayak var ya kelebek. Onu hatırla arada.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kelebek.
Sen kimi diyorsun? Aa, dur, dur, dur. İyi günler öğretmenim.
7 kere 8.
68.
61 lan 61.
56 hocam, 56.
Vermeyecektik diploma buna Selahattin Bey.
Olan oldu hanım.
Vermeyecektik.
Öğretmenim iyi günler.
Öğretmenim iyi günler. Lan çarpım tablosu bilmiyor musun sen hayvan herif? 68 değil mi?
Siz istediniz lan. Siz istediniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.